Arkadaşlar merhaba, katlar konusuyla birlikteyiz. Soru 1 ile başlayalım. Yukarıdaki tabloda 1'den 40'a kadar sayılar yazılmıştır. Önce Mehmet 2'nin katlarının olduğu kutuyu siyaha, sonra Kubilay 3'ün katlarının olduğu kutuyu sarıya boyamıştır. Buna göre hem sarıya hem siyaha boyanan kaç kutu vardır? B şıkkı sadece bir kez boyanan kaç tane kutu vardır? Şimdi önce arkadaşlar hem sarıya hem siyaha boyanan kaç kutu var dediği için önce bakın 1'den 40'a kadar sayı var. Tek tek işaretleyelim. Daha sonra farklı bir yöntem göstereceğim kümelerle alakalı. Çok karışık sorularda onu kullanmak mantıklı. Ama burada az sayı varken yani 1'den 40'a 50'ye kadar dediği zaman işaretlemek mantıklı. 2'nin katlarını siyaha boyayalım. Bakın boyadım 2, 4, 6, 8, 10. Tamam. Şimdi peki bunu boyamasak da bakın burada kaç tane siyah boyanmış kare var, dikdörtgen var? 5, 10, 15, 20. Onu şöyle yapabilirdik. 40'ı 2'ye böleriz. Neden? 2'nin katları dediğim için 2, 4, 6, 8. Bunu bulmak için 42'ye böleriz. 20 tane siyah kutu var. Anlaştık. Şimdi 3'ün katlarını sarı renge boyayalım. Önce boyayalım arkadaşlar. 3, 6, 9, 12. Bakın mesela 12 hem siyah hem sarıya boyandı şu anda. Dikkat edin. Hem 2'nin hem 3'ün katı olduğundan 15, 18, 21, 24, 27, 30, 33, 36, 39. Arkadaşlar sayıyla da bulabiliriz. 40 tane sayı var. 3'ün katı kaç tane sayı var dersek 40'ı 3'e böleriz. 13 defa var. Kalan önemli değil arkadaşlar. 3'ün katlarını sarı renge boyadık. Toplam 13 tane ne yaptık? Kutuyu sarıya boyamış olduk. Yani sayarak da görebiliriz. Bakın 2, 3, 5, 7, 8, 10, 12, 13. Tamam. Bölmeyi de gösterdik. Burada kalanı yazmıyoruz tabii ki. 13 tane sarı kutu boyandı. Sorumuz ne? Hem sarıya hem siyaha boyanan kaç tane kutu vardır? Bakın arkadaşlar şekilden görüyoruz. Bakın mesela burada 6'yı bulalım. 6 hem siyah boyanmış hem sarıya. Evet, hem 2'nin hem 3'ün katlarını arıyoruz. Yani 6'nın katlarını arıyoruz. 6'nın katları hem sarı hem siyah boyalıdır. Arkadaşlar işaretleyelim. 6, 12, 18, 24, sonra 30, 36. Kaç tane sayı var arkadaşlar? Kalanla da buluruz. 46'ya bölersek ne olur? 6 tane sayı 6'nın katıdır. Buradaki 6, 6 sayısını anlatmıyor. 6 tane sayıyı anlatıyor. Ne o? 6, 12, 18, 24, 30, 36 anlaştık. Hem 2'nin hem 3'ün katı olan sayıları. Evet. Cevabımız kaç arkadaşlar? 6.
Bakın burada işaretlemiştim ben. Arkadaşlar 5 şıkkına geçelim. Sadece bir kez boyanan kaç tane kutu vardı? Önce biz 2'nin katlarını siyaha boyamıştık. Doğru mu? Şimdi 3'ün katları sarıya boyanmıştı. Evet. Tekrar onu bir göstereyim hızlı bir şekilde. Ve hem 2'nin hem 3'ün katı olan, yani hem sarı hem siyah boyananları da 6'nın katlarıyla gösterdik. Değil mi Ekok'tan? Hatırlayın. Şimdi sayarak sadece bir kez boyananları bulalım. Bak sağ şekilden bakalım. Şimdi bak zaten bu bir numara hiç boyanmamıştı. 2'nin katı bir kere boyandı 1. Sayalım bakın ben şimdi. 1. 3, 3'ün katı bir kere boyandı. 4, 2'nin katı bir kere boyandı. Bakın 6'yı atladım. Niye? 6 hem 2'nin hem 3'ün katı hem sarı hem siyah boyandı. Yani ben sadece siyaha veya sarıya boyanlara bakıyorum. Devam edelim. 8, 9, evet, 10, 14, 15, 16, 20, 21, 22, 24 olmaz. Çünkü hem 2 hem 3'e bölünüyor. Onu geçiyoruz. 26, 27, 3'ün katı sadece olur. Değil mi? 28 2'nin katı. Ha, 29 hiç boyanmadı. Onlara bakmıyorum bile. 30 olmaz. Neden? 2'nin ve 3'ün katı. Yani 6'nın katı. Evet. 32, 33, 34, 38, 39, 40. Şimdi bu mavileri tek tek ben sayacağım. Bak 21 sayalım mavileri. Ben şöyle aşağı doğru sayacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 buradan, 14, 15, 16, 17, 19, 2 daha 21. İşte bu işlemi biz kümelerle yapalım. Böyle bu uzun sürüyor bakın. Bunun daha pratik yöntemi var. Bunu küme yaparsak, yani böyle Venn şeması diyoruz, kapalı şekil çizersek, 2'nin katlarını, 3'ün katlarını ortak yeri gösterirsek daha kolay çözeriz. Bakın şimdi. Hem sarı hem siyah boyalı kutu kaç tane? Buradaki yeşil yıldızlarda 6 tane. Doğru mu? Şimdi bak 2'nin katlarını böyle bir kümeyle gösterdim. Siyah renge boyuyordum. 3'ün katlarını sarı renge boyuyordum. Sarının katları. Evet. Şimdi bakın şu ikisinin şurası ortak yer. Mavi çizgilere bakın. Burası ikisinin kesişimi. Ne demek? Hem 2'nin hem 3'ün katları olan sayılar. Yani 6'nın katları var burada. 6, 12, 18, 24, 30, 36 sayıları burada. Buraya ben 6 yazıyorum ama bu 6 bunların 6 tane olduğunu anlatıyor. Anlaşıldı mı? Şuradaki 6'yı anlatmaz. Burada 6 tane sayı var demek. O sayılar da bunlar. Anlaştık. Siyah kutu da şimdi. Siyah kutu yani siyah boyanan kaç tane kutu var demin? Ne yapmıştım? 42'ye bölmüş. Yine göstereyim. 42'ye böldüm. 20, bakın onu dışarı yazacağım. Yazdım. Şimdi arkadaşlar 22'nin katı olan 20 tane sayı var. Yani siyaha boyanan 20 tane sayı var. Ama şuradaki 6 ne? Bak şuradaki 6 tane sayı 3'ün katı da. O yüzden ne yapacağım ben? Sadece 2'nin katlarını arıyorsam o zaman bakın şu bölgeyi arıyorum. 20'den 6'yı çıkaracağım. Göstereyim onu. Bakın bu 3'ün katlarını attım. Ne kaldı geriye? 20'den tamamından kesişimi 6'yı çıkardım. 14. Bu 14 ne arkadaşlar? Sadece 2'nin katları, yani siyah boyananlar. Kaç tane? 14 tane. Sarı kutu ne yapıyorduk? 43'e bölüyorduk. 13 tane sarıya boyalı kutu vardı ama bunların bazıları siyaha da boyanmıştır. Şu 6 tane 13'ten 6'yı çıkartırsam şu 7 tane sadece nedir efendim? Sarıya boyalı. Bak bunu göstereyim şurada. Sadece sarıya boyalı. Bakın. Bakın şuradaki 3, 3'ün katı olacaksa 3 bu olmaz. 2'nin katı olmuyor. 3, 3 var. 9 değil mi? 2 oldu. 2 oldu. 15, 3. Devam edelim. 15, 3. 21, 4. Devam edelim. 27, 5. Evet. 27, 5. 33, 6 ve 39 kaç oldu? Arkadaşlar 7. 7 tane sadece sarıya boyalı kutu var. Anlaştık. Onu daha detaylı yan tarafta anlatacağım. Bakınız şimdi kapattım. Şurası arkadaşlar, şu bölge, beyaz bölge sadece sarıya boyalı. Yani sadece 3'ün katı olanları anlatır. 3 değil mi? 9 gibi, 15 gibi bakın. 12 yazamazsın. 12 ne olur? Burada da var. 2'nin de katı olur. Arkadaşlar çözümü detaylı yapıyorum. Biraz zaman geçiyor ama anlamanız için böyle yapıyorum. Devam edelim. Bakın aynı şeyi tekrar hızlı bir şekilde burada yapacağım. Evet. Şu hem 2'nin hem 3'ün katı, yani siyah ve sarıya boyalı bölge. 6 tane sayı vardı burada. Burası 2'nin katları 20 taneydi. 20'den kesişimi çıkartıp 14 sadece siyah bölgeli boyalı. Burası tamamı 3'ün katı olan 13 tane sayı vardı. 6 tanesi 2'nin de katı olduğundan 13 tane 6 çıkar. 7 tane sadece efendim 3'ün katı siyah boyalı olan 14 tane, sadece siyah boyalı olan 14 tane, sadece sarıya boyalı olan 7 tane. O zaman sadece bir kez boyanan kaç tane kutu varsa var diyorsa arkadaşlar 14 7'yi toplarım. Cevap kaç olur? 21 olur. Soru 2. Bir laboratuvarda çalışan 3 doktor için 150 günlük bir nöbet planlaması ile ilgili bilgiler aşağıda verilmiştir. 3'ün katları günlerde Beyza Nur, 4'ün katı günlerde Sinem ve 5'in katı günlerde Melis nöbet tutacaktır. Buna göre A. Sinem ve Beyza Nur kaç gün birlikte nöbet tutarlar? B. Üçü birlikte kaç gün nöbet tutarlar? C. Melis tek başına kaç gün Nöbet tutar. Hemen şimdi bak kümeyle yapacağım. B. Arkadaşlar B kümesi Beyza Nur anlatır ve 3'ün katlarını anlatır. 3'ün katları. Şimdi ne yapıyoruz? Deminki gibi tek tek yazmıyoruz da 150 tane gün var. 153'e bölersek 3'ün katı olan burada 50 tane gün var. Yani 3, 6, 9, 12 yazmıyoruz. 4'ün katları yani Sinem 4'ün katlarında nöbet tutuyordu. O zaman 150'yi 4'e böleriz. Tabii kalanlı çıkabilir. Kalan bizi ilgilendirir. 37 kez nöbet tutuyor. 4'ün katlarında 4, 8, 12, 16 gibi artık bunları biliyoruz. Şimdi buraya dışına yazdım. 37 gün nöbet tutuyor. 37 kez pardon. Aynı şey. Ve şimdi kim kaldı? Melis. Melis de 5'in katlarında nöbet tutuyor. 150'yi 5'e böleriz. 30 günde Melis, dışarıya yazdım. Ne yapıyor arkadaşlar? Nöbet tutuyor. Ama dikkat edin bakın şurada kesişimler var. Şu bak görüyorsunuz şurası. Kalem işareti. Şurası ne arkadaşlar? Her üçünün nöbet tuttuğu bölge burası. Bak şurası sadece şuraya taradığım yere dikkatli bakın. Beyza Nur'la kim bu? Sinem'in nöbet tuttuğu yer. Nöbet tuttuğu günler. Ama bakın Beyza Nur'la Sinem'in nöbet tuttuğu günlerin bir kısmı ne? Bir kısmında da kim var? Melis var. İşte bunları tek tek ne yapacağız arkadaşlar? Düşüneceğiz. Yani bu küme problemi yaparken böyle yapıyorsak şu parçayı bulacağız tek başımıza. Anladık mı? Buranın tamamını bulacağız. İşte şu parçaları. Yani buradaki bütün parçalar tek tek arkadaşlar ne olacak? Hesaplanacak. Şimdi arkadaşlar önce şu 3 tane küme, 2 tane küme fark etmez. Böyle yaptığımız zaman hep ortak yerde. Bakın şu ortak yer şurası. Oku görüyorsunuz. Üçünün kesişimine. Yani 3'ün, 5'in ve 4'ün katına, ortak kat, ekokuna bakıyoruz. Ne olur ekok? 60 olur. Yani 60 günde bir, üçü beraber nöbet tutar. 60. gün, 120. gün 2 kez. Yani buraya kaç yazacağım? 2 yazacağım. Bakın. Tamam. Burası 2. 5 şıkkını cevaplamış olduk biz. Devam edelim. Bakın şemayı arkadaşlar hem 3 hem 4'ün katı olan günlere bakıyoruz. Neden? A şıkkı hesaplamaya çalışıyoruz. Sinem'le Beyza Nur hangi günler kaç gün birlikte nöbet tutuyor? 3 ile 4'ün katlarında beraber nöbet tutarlar. Yani ekok 12 olduğundan 12 ve 12'nin katlarında. Yani 12. gün, 24. gün, 36. gün, 48. gün gibi bakın burada yazdım. Tutarlar. Peki bunlar kaç tane? 150 12'ye bölerim. Kalan önemli değil hatırlayın. 12. Buradaki 12 bak tekrar söylüyorum. Buradaki 12 değil. 12 tane gün var. 12. gün, 24. gün, 36. günde beraber nöbet tutarlar. Yani bakın şimdi bu yeşil bölgenin tamamında kaç eleman var? Hepsi var. 12 tane eleman var. Buranın hepsi 12. Tamam. Ama 12'den ben şimdi 3'ünün kesişimini çıkartacağım.
Üçünün kesişimini çıkartırsam 10 gün şu kırmızı sadece Sinem'le Beyza Nur'un birlikte nöbet tuttukları günlerin sayısını verir. 12'den 2 çıkarttım 10. Bakın şimdi evet. Aslında bak işte bu. Gördünüz. Şu 2, 3'ünün birlikte nöbet tuttuğu gün. 2'nin, 3'ün, 3'ün, 4'ün, 5'in katı. Şurası 10 sayısı Beyza Nur'la Sinem'in 3 ve 4'ün katında nöbet tuttukları gün sayısı. Anlaştık. Şimdi buradan cevap bulduk. A şıkkın cevabı kaç? 10. Şimdi geldik. Melis tek başına kaç gün nöbet tutar? Arkadaşlar Melis'in nöbet tuttuğu yer. Şemayı bir dolduralım. Benden bak şurasını istiyor. Hemen göstereyim. Benden şurasını soruyor. İstiyor. Melis'in tek başına nöbet tuttuğu yer burası. Değerli arkadaşlar. Burayı hesaplayacağım ben. Şemayı tekrar dolduralım. Ortası 3'ünün kesişimi 2 idi. Burası 10'du. Şimdi ben daha hem 4'ün hem 5'in katı olan günler. Ne demek bu? Sinem'le Melis'in birlikte tuttuğu günleri sayısını bulacağım. Bu da 20'nin katı olan günler. Ekok 20 olduğundan. 150 20'ye böldüm. Böyle 7 tane gün var. Buranın tamamı 7 gün yeşilin. 2 tane kesişim var. 2'yi çıkardım. 5 tane sadece Sinem'le Melis'in tuttuğu ortak gün sayısı. 5 gün. Tamam. Şimdi sarı bölge neresi? Sarı bölgede Beyza ile Melis'in birlikte tuttukları gün sayısı. 3 ile 5'in katı orada. 15, ekok 15. 150'yi 15'e böleriz. 10 tane gün var. 10'dan 2'yi çıkarttık. Arkadaşlar burada 8 gün. İşte arkadaşlar ben şimdi Melis'in tek başına tuttuğu gün sayısını arıyorsam ne yapmam lazım? Bakın şu mavi veya turkuaz dairenin tamamından düzeltiyorum. Turkuaz dairenin tamamından ne yapmam lazım arkadaşlar? 8 artı 2 artı 5 toplamını çıkartmam lazım. Evet, taralı bölge aradığım yer. Melis'in tek başına nöbet tuttuğu gün sayısını veren bölge burası. Toplam Melis 5'in katı günlerde nöbet tutuyordu. Yani 150 bölü 5'ten 30 gün nöbet tutuyordu ama hatırlayın bu 30 günün bazısında Sinem'le beraber, bazısında Beyza ile beraber, bazılarında da yani 2 günde de 3'ü beraber nöbet tutuyordu. O yüzden şu parçaları ne yapmam lazım? Çıkartmam lazım. Mavi taralı bölge Melis'in tek başına nöbet tuttuğu günlerin sayısını verir. 2 artı 8 artı 5 toplarız 15 gün. 30 günden de 15 çıkartırsam arkadaşlar Melis'in tek başına tuttuğu nöbet gün sayısını bulurum. Arkadaşlar uzattım ama özellikle şu kümeyi anlamanız için uzattım. Tabi bu soruların çözümünü 1 dakikada 2 dakikada yapabiliriz. Önce şunu ama anlamamız lazım. Anlaştık. Teşekkürler.